Ekrem kardeşim, bugün mükemmel bir video yapıyoruz ama ya sakalları keseyim dedim. Yanlışlıkla çok kısa kestim. Bıyıkları bırakayım dedim. Bir sıkıntı yaşadım. Çok kötü oldu ya. Arkadaşlar internette de bıyıklı erkek yazdım. Benziyor muyuz?
Niye kardeşlik varken?
Ya benziyor muyuz bilmiyorum arkadaşlar da ya ben çok yakıştıramadım. Birazcık daha uzaması da ya yanlış kestim ya. Bak bıyıklı erkek yazınca ne çıkıyor? Bu ne abi? Ya baba bu ne ya? Neyse. Herkese selam arkadaşlar. Ben Vahit kassadinscreed. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber top lane'de kazanma oranı en düşük şampiyon olan Ren... Aa, ekran kalmış lan. Kazanma oranı en düşük şampiyon olan Renekton'u oynayacağız arkadaşlar. Şu an Türkiye sunucusunda en kötü oynanan şampiyon Renekton'muş. Renekton da mükemmel bir şampiyon. Hani metada ne kadar iyi kötü tartışılır ama gerçekten oynaması keyifli ve güçlü bir top lane. Kör olarak da seçilebiliyor. The Shy oynamış. Efsanevi bir top lane'dir kendisi. The Shy'in build'iyle Renekton oynayacağım. Mahvolmuş üzerine yarık gökyüzü. Üzerine hız kesen kasacağız. Çok güzel bir build olacak. Top lane'i yok edeceğiz. En düşük kazanma oranı olan şampiyon Renekton'la beraber de oyunu kazanmaya çalışalım bakalım. Herkese keyifli seyirler. O zaman videomuza geçmeden önce Kabasakal'da bir çekilişimiz var. on adet iki yüz T L çekilişi var. Benim linkimden kayıt olduktan sonra şuradan tek tuşa basıyorsun. Çekilişe katılıyorsun. Sürekli çekilişler var. Her ay zaten bir kere kaydol, çekilişe katıl. Link açıklama kısmında. O zaman videomuza geçelim. Oğlum bıyık falan yakışıyor bize Ekrem. Laf yapma, videoya geç, edit yap. Bir kere dedi ki abicim iyi mi olmuş, mükemmel. Abi gidiyor. Bir kere de böyle de abicim eline sağlık, taş gibi adamsın falan de. Bir kere de bizi böyle bir gaza getir ya.
Kral abim, eyvallah abim, cansın.
Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik. Şimdilik top lane'de karşımızda Sion'a karşı oynayacağız. Yenilmez rünüyle girdim. Saldırıya devam oynamış dışarıya ama saldırıya devam da güzel. Şöyle ki W'nuz üç vuruş sayılıyor. O yüzden saldırıya devam direkt patlatabiliyorsunuz. Baya güzel oluyor top lane'de saldırıya devam oynamak ama karşımızda Sion var ve çok çekişmeli bir maç geçecek. Yani bu adama baya baya vuracağız. Yani yenilmez daha güzel olur diye düşündüm. Yenilmez aldık. Başladık maçımıza bakalım. Mahvolmuş kralın kılıcı aldıktan sonra çok rahat bir şekilde bu arkadaşı kesebiliriz. Ama mahvolmuş kralın kılıcını almadan önce de büyük ihtimalle adamı kesebiliriz. Yani sonuçta ben güçlü bir top lane şampiyonuyum. Sion da tank ama yani öfkemizi doldurup savaştığımızda alırız herhalde. Haydi bakalım. Kısa bir anlatayım. Renekton, Renekton Q'su can çalıyor. Rakipten minyonlarla beraber vurduğunuzda daha fazla can toplayabiliyorsunuz. W'nuz stun atıyor. Öfkesi elinin üzerindeyken W'nuz iki yerine üç vuruş yapıp daha fazla hasar vuruyor. E'niz de zırh kırıyor ve iki kere kullanabiliyorsunuz rakibe çarptırırsanız. Şimdi normalde W'muzu adam Q'yu attığında ona vurursak iyi olur. Aynı zamanda W'muz öfkeniz elinin üzerindeyken rakibin kalkanını direkt yok ediyor. O yüzden setin falan counter'ıdır bu şampiyon. Ona göre haberiniz olsun.
Ve daha açıklamak istediğim şeyi açıklamadım. Da bu adamla bir değişik kapışıyoruz ha. Ben sinirliyim ama bir tane totem atmazsak içimizden geçebilirler. O yüzden gidip bir tane totem atayım şuraya. Viego'ya ölmeyelim. Renekton oynarken abi yapmanız gereken şey her yetenekten önce düz vuruş atabilirsiniz. Bunu daha önceki Renekton videomda söylemiştim zaten. Yani düz vuruşunuzu iptal ediyor. Düz vuruş W, düz vuruş Q, düz vuruş E. Adamın üstüne atladığınızda E, düz vuruş W, düz vuruş Q, bu şekilde oynamanız gerekiyor arkadaşlar. Bunun sebebi düz vuruşlarınızı sürekli iptal ediyorsunuz ve çok daha fazla dan hasar çıkarıyorsunuz. Gördünüz mü nasıl aldım adamın kalkanını? Viego Baba bota doğru iniyor. O yüzden biz rahatız. Flash'ımızla W ile beraber kill alabiliriz diye düşünüyorum. Yani gerek var mı? Tartışılır, bakacağız tabii bunu kesip kesemeyeceğimize yani. Yani öfkemi doldurursam büyük ihtimalle keserim. Yani adamın kalkanını yok saydığım için çok rahat kestik. Yani W'm öfkem doluyken attığımda adamın kalkanını kırıyorum. Bunu bildiğim için adamı o zaman saldırdım. Doğru zaman, yani adam tam kalkanı attığında W'mu bastım ve kestim. Çok basit aslında. Ya Renekton bakmayın çok güçlü. Ben niye kazanma oranı düşük olduğunu bilmiyorum. Belki eşyalar mı uygun değil diye düşünüyorum ama eşyalar da güzel. Oynayalım bakalım nasıl olacak oyunumuz, beraber görelim. Bu arada videolar hoşunuza gidiyorsa like atmayı unutmayın. <laughs> Ağlayacağım.
Rahatsız mı arkadaş?
Ve oyunumuza devam edelim. Yani T P atmamız lazım geriye. Zaten T P atacaktık büyük ihtimalle ya. Yapıştırıyorum T P arkadaşlar. Ya arkadaşlar geçen gün ben deodorant aldım. Normalde almayacaktım. Rolo, rolon falan kullanıyorum. Yani rolon daha çok tercihimdir. Ya alayım dedim hadi neyse. Ucuzlamış işte, indirime girmiş falan aldım. Bugün duştan sonra neyse sıkayım dedim. Tak bir sıktım. Lan kadın deodorantıymış. Ne alaka?
Sen salaksın.
Lan siyah beyaz Nivea'lardan aldım. Bir sıktım parfüm kokuyor ya. Ya hoşuma gitme. Yani bir dakika anlatacağım. Bir dakika yanlış anlaşılacağım arkadaşlar. Ya hoşuma gitti par, par, yani kokusu hoşuma gitti.
Anasının a...
Ama şöyle hani mesela ablam sıksa abla güzel kokuyorsun falan derim. Yani hoşuma gitti derken yani yanlış anlaşılma olmasın arkadaşlar. Yani bıyıklar mıyıklar var ona göre. Birisine sen beni yemliyorsun gibi. İlk önce Viego'yu kesmek isterdim. Ohohoho! Ne diyorsun ya oğlum, Sion var la. Alo. Ha iyiyim. Aldım aldım aldım. Oyunu yok edeceğim merak etme. Oyunu yok edeceğim merak etme. Abi çok güzelmiş Renekton ya. Nasıl ya Renekton düşük kazanma oranlı? Komboyu düzgün yapıp öğrenmeniz lazım ama arkadaşlar. Yani şimdi güzel çar da yani patlamayın alıp. İyicene öğrenin dediğim gibi yani. Bu kombosunda her yetenekten önce bir tane düz vuruş şart. Şart yani.
Ya zaten bu şampiyonlarda bu düz vuruş hareketini yaptığınızda bir ön plana çıkıyorsunuz, anladınız mı? Düz vuruş E, düz vuruş W, düz vuruş Q. Bu iptaller sizi bir tık ön plana atıyor. Gayet tatlıymış ya. Mis gibi killimizi aldık. Devam. Kadın parfümü kokuyor.
Deli, evin başımıza yıktın deli.
Hayat bitti ya. Hayat bitti yani. Ayakkabı almaya acele etmeyelim arkadaşlar. Botırk'ı aldığımızda Blade of the Ruined King, yani mahvolmuş kralın kılıcını aldığımızda Renekton'da çok güzel çalışıyor. W iki vuruş sayılıyor. Öfke ellinin üzerinde ise üç. Haberiniz olsun, söylemiştim zaten. Her bir vuruşunuzda ekstradan bu eşyanın efektini kullanıyor. Anladınız mı? O yüzden bu eşya Renekton'a inanılmaz iyi gidiyor. Size öyle söyleyeyim yani. Ama bunu almadan da build yapabilirsiniz. İşte bir sürü build çıkabilirsiniz. Yeni eşyalar güzel arkadaşlar. Aa, bu eşya gerçekten patlatıyor içeri ama ya şimdi siz maç başında güçlenmezseniz, işte rakibe ölürseniz, bu bana emot mu attı bu? Sinirlendim şu an. Diyeceğim şu ki siz tokadı yerseniz maç başında Renekton yani bir timsahtan bir bebeğe dönüşür, öyle söyleyeyim size yani. O yüzden tokadı yemeyeceksiniz. Farmınız yüksek olacak abi. Renekton güçlü çar. Gerekirse tutuşturu al, vur kafasına. Saldırıya devam ya da yenilmez artı tutuşturla oynayabilirsiniz. Ben bu... Oğlum! Neyse ya, atar yapmayacağım. Bak çift vuruş sayılıyor. Let's go. Biraz planlardan bahsedeyim dedim arkadaşlar size. A'dan Z'ye serisi yapmak istiyorum. Ya da Z'den A'ya. Yani sizlere karakterleri kapsamlı bir şekilde öğrettiğim ve bütün şampiyonları yani oynadığım video serisi yapmak istiyorum. Yani böyle bir fikrim var. Hangi kanalda olur bilmiyorum. Ee, yani bu kanalda mı yan kanalda mı düşüncem yan kanalda da zaten. Büyük ihtimalle A'dan Z'ye serileri birazcık editli gelebilir ama yani editten kastım yine uzun olur da hafif editli bir şeyler düşünüyorum. Ne diyorsunuz yani, sarar mı? İster misiniz? Böyle bir fikrim var, bakalım bir seriye bağlı kalırsam ha, ne videosu çekeceğimi de bilirim. Hem de yorumlardan çekmek istiyorum yani hani sizin istediğiniz şampiyonları oynayacağım bir seri olacak yani rastgele ama bakalım. Bu Pezo'ya şimdi saldıracağız artık, bu saatten sonra benden kaçışı yok. Minyonu almak istediğinde yanıma yaklaşacaksın. Yanıma yaklaştığında öleceksin. Gördünüz mü? Her bir yetenekten önce düz vuruş atıyorum arkadaşlar. Ama sen ölmeye çok yakınsın. <laughs> Aa! Mükemmel oynadığın bir maçın içini nasıl edebilirim böyle ya? Ne güzel oyunu oynuyorsun Vahit. Yani bıyık mıyık var, çığlık atıyorsun. Adam shutdown'u aldığında zaten bütün... Hayır.
Hiç sıkıntı yok, devam edelim. Problem değil ya. İstiyorsa ona bin gold daha hediye ederim kardeşim. Çöpe döndü adam kesmekten. Bir şey olmaz. Bakayım. Oha, eşyaları ne ara aldın? Neyse sıkıntı yok. Mahvolmuş kadın kılıcı bittiği için şu an zaten inanılmaz güçlü olmam lazım. O yüzden adamı tokatlamaya devam edeceğiz ama böyle troller yapmayalım. Oyunu kaybedebiliriz. yedi yedi olmuş. Dikkatli olalım, devam. Ya çok kötü oldu tabii yani. Buna iyi ya, kimse iyi oldu diyemez hani yani. Çöş kanka. Aa, biz öldük arkadaşlar. O adam ağzıma sıçmaya başladı. Şey geliyor, Sion geliyor oraya da. Ha gelmiyormuş lan Sion, tamam tuttuk burayı. Bunu keser miyiz ya? Benim ultim yok ama ultim geldiğinde bence halledebiliriz bunu. Ulti atmasını istemiyoruz. O yüzden adam arkama geçmeye çalıştı. Öyle kalırsın. <laughs> O bana emoji atmıştı. Şu an bunu hak ettin kardeşim. Güzel. Adamın teleportu büyük ihtimalle var. O yüzden hemen buraya ittirip base atacağız arkadaşlar. Daha fazla ölüp trollemezsem bu oyun bizde, merak etmeyin yani. Bu arada ben buradan iki plate almadan çıkmıyorum. Kusura bakmayın. Tam bir plate yetebilir. <laughs> Oğlum çok iyi ya. Char muazzam. Şimdi yarık gökyüzü alalım bakalım ya. Bu eşya bayağı O P'miş. Herkes oluyor. Bir de ben çekeyim. Karabalta almak isteyebiliriz bu arada. Adam hayvan gibi zırh kasarsa. Yani bu şu anki eşyamızda karabalta da iyi gider. Haberiniz olsun. Ben bunu sattım. T P'mi attım. Keyifler yerinde. Devam ediyoruz. Ne güzel ya. Hayırdır lan, nereye? Sen Inting Sion'a döndün. Ben o farmları feda ediyorum kardeşim seni kesme uğruna. Kusura bakma. Sen bana biraz para verirsin sen. Aynen öyle. Az önce sana shutdown'ı vermiştim zaten. Al şunu, sus. <laughs> Adam amacına ulaştı mı bilmiyorum vallahi yani. Baus F F mi izledi, ne yaptı bilmiyorum. Birazcık temkinli olalım yine bu adama karşı. Burayı ittirip kulesini alalım da ilk kulenin kanından paramızı kasalım. Ejderi nasıl kay... Ejder gitti lan. Aa, ejderi keşke bize alsaymışız. Oh. Bak minyonlara vururken bile düz vuruş W arkadaşlar. Onu alışkanlık edinmeniz lazım Renekton'da. Bu arada ben bu Renekton kostümünü Bir önceki videoda söylemişimdir büyük ihtimalle. Ben o zamanlar sezon dört falan, dört ya da beş internet kafeye gidip bu kostümü alıp Renekton mainlemeye çalışmıştım. Çok eskiden. Bu çok eski bir kostümdür yani. Sezon dört beşlerden bahsediyorum ben de. Top lane'e geri gitmek durumundayım. Kulemizi boş yere feda etmek istemiyoruz. Lakin Cassio gelirse onunla swap atarım bu arada. Çok önemli değil. Kuleden falan kastık. İki eşyayız. Rakip daha bir eşya tamamlayamadı bile. En düşük kazanma oranı olan şampiyonla yok edeceğiz. Ediyoruz yani. Bırak lan kulemi. Bırak lan. Gel. Tamam. Şimdi burada bu adamla karşılıklı duralım. Ben burayı ittirirsem bu adam bedavaya farm alacak. Elbet ittireceğiz. Alamete falan gideriz ama acele etmeyelim arkadaşlar. Bakalım belki adam gelir kafasındayım. Ben geldi paşa. Ya gel de gel. Ayakkabıyı tamamlamadığım için yetişemiyorum buna. Neyse bir sonraki wave'i de ittirelim, sonra alamete gidelim arkadaşlar. Tamam la, al şu farmları. Bugün eve erken git Sion. Ben alamete gidiyorum. Bu adamla uğraşamayacağım ya. Bu, bu arada şu totemini alayım ya. Pembemi unutturmam lazım bir tık. İşaretlemiştir gerçi Pezo. Aha. Viego'nun bütün kampları duruyor lan. Viego'nun kamplarını mı çökelim? Esma gel. Esma. <laughs> Şimdi aha Viego baba geliyor. Sen gelirken ben gidiyordum kardeşim. Seni hemen bay bay. Ya bay bay. Adamın herhalde skill'i mikili bir şeyi yok kalmadı. Adam direkt pes etti orada bana karşı. yedi birimi kardeşim. Şu an burada mesela Sion'u kovalayıp ondan kill almak yerine tabii ki de minyonları tercih edeceğiz arkadaşlar. Neredeyse aynı para. Yani ve hani kulemizin gitmesini istemiyoruz. Güçlü kalmaya devam etmemiz lazım. Hata yapmayalım. Oyuna sahibiz bu arada. Oyunu ben taşıyacağım. Şimdi teleportumuz da var. Yani ikinci kuleyi zorlayabiliriz. Sion çünkü yarıp gitmesin. Ben koridordan çıktığımda adam bütün kuleleri almaya başlayacak. O yüzden birazcık sıkıntı arkadaşlar. Böyle karşı jungle'a falan hedef almamız, onların kamplarını almamız, Viego'yu kesmemiz falan okey. Ama şu an bota kadar inmem zor. Belki T P'miz de. Ne oluyor oğlum? Sen ne farm yaptın? Amma farm yapıyorsun ya. Ay. Ne? Öyle yakarak öldüreceğim seni. Aa, lan aim bitti. O adamı var ya oyundan soğuttum arkadaşlar. Ben flash attım, bu adamın kulesine hedef almak istiyorum. O yüzden yani şu saatten sonra da hallettik. Maç başı çok tryhard'tı bu Pezo. Şimdi saldı tabii. Yok edince. Kule sal peşime. Aha geldi paşa. Aa başka biri geldi. Bu kuleyi alırsam ki aldım gibi duruyor arkadaşlar. Aşırı güçleneceğim. İnanılmaz paramız var. Şu an base'e gidip hız kesen almamız lazım. Çok güçlüyüm ama ayakkabım yok. Öyle bir sıkıntımız var yani.
<laughs> Şaka yaptım. Oh, yedim adamı, yedim adamı, yedim. Gel lan buraya. He! Oğlum o kill lazımdı bana, ayakkabı alacaktım ya. Bana bir şeyler oldu. Ha?
Göt olmak bir ayrıcalık.
Osman'ı nereden yedim ya? Sion nasıl kaçtı? Ayakkabı yüzünden Sion'u ölüyorum ya. Ayakkabıyı almamız lazım da hep eşyaları tamamladığım için ayakkabıyı alamamıştım yani. Neyse. Yani maça göre ayakkabı bulunuyor. Bence bu maç kesinlikle Merkür'ün adımlarını almak lazım. Para yetmiyor. Bekleme süresi alacaktım da bekleme süresi de fena değil. Yani iyi kayıyor. Bütün yeteneklerini daha hızlı atıyorsun. Yani özellikle çok fazla kill aldığında bekleme süresi ayakkabıları yakışır. Ama karşıda çok C C var. Bunu alacağız. Ben golemi falan alıp base atayım en iyisi. Oğlum takımda sıkıntı varmış. Ben bu sıkıntıyı gidereceğim az sonra. Ya çok değişik öldüm ya. Bu Sion'u kovaladım ben. Gözümü kör ettim bu arada. O ayakkabıyı satın almak için o kill lazımdı. Ben inhibitöre kadar girecektim o kill'de bu arada. Neyse. Şurada bir kırmızı çekelim. Devam edelim. Bu arada hız kesen eşyası rakibin hızını kesip adı üstünde. Aynı zamanda arkadaşlar size hız veriyor. Yani böyle eskiden size hız vermiyordu. Böyle bir değişiklik sardı. Bu adam da büyük ihtimalle buraya geliyor. İnşallah totem yoktur burada, bakayım. Aha yok. Ben bu eş... Gel gel. Gel babam gel. Tamam, bu adamı burada kıstırmamız lazım. Sanki burada aynen. Tamam buradan. Neyse. Mavisiyle yetineceğiz. Yapacak bir şey yok. Yani daha fazlasını yapmak isterdim de kovalayamadım. Bu arada buraya at, ittirip hemen base atacağım. Şu ayakkabıyı tamamlamazsam çok sıkıntı. Şimdi Sterak ya da Karabalta alabiliriz. Bence Sterak eşyası güzel. Hız kesende dört yüz elli can, burada dört yüz elli can, burada dört yüz can. Bu kadar canımız yüksekken bile Sterak'ın verdiği kalkanla yükselecek bayağı. O yüzden güzel bir satın alım olacak. Yani isterseniz bu arada Karabalta gider, Kararma gider. Bu şekilde tercihler de yapabilirsiniz. Ben şimdi bota geldim. Teleportum var. Baron tarafına T P ile destek verebiliriz. Bu esnada da aşağı taraftan ittireceğiz. Şu Pezo'ya bir gidelim. Ultimiz yok ama yaparız bir şeyler ya. Aa, W'yu bekletmek iyi olurdu. Gel buraya. Yani normalde yetenekleri e, öfkeniz tam dolmaya yakınken e, pardon öfkeniz ellinin üzerine çıktığında yetenek atmanız daha güzel olur tabii ki. Hani ben burada bir iki kere tam kırk beşte falan attım. O öyle değil arkadaşlar. Ha, yeteneklerin bekleme süresi çok düşük. Bu arada Shojin'i de alıyorlar. Çok güzel oluyor. Yetenekleriniz bekleme süresi düşüyor. Sarıyor. Haberiniz olsun. Yani bu saatten sonra oyunu kazanırız ya. Oyuna direkt dümdüz müdahale edebilirim de.
Hani biraz garantici oynuyoruz. Ayrı kittirmedeyim. İşte birisi üstüme gelsin, T P atıp destekleyeyim falan kafasındayım şu an. Kuleye kadar gidemeyiz. Şimdi karşı ormana zarar verelim. Bu güzel bir şey. Yani top lane oynuyorsanız arkadaşlar, üstünlük kurduğunuzda karşı ormanın kamplarını almak onlara zarar veriyor. Ve öne geçiyorsunuz derken birisi çıktı oyundan bizden sanki. Yo, geri gelmiş. Aa, hız kesenim yok. Flash atmadım. Oğlum hız kesenim olmadığı için. Bir dakika oynayacağım. Neyse oynamayayım ya. Ya ben şurada hız kesen Q yaptım. Hız kesenim cooldown'daymış. Bekleme süresinde olduğu için ölmedi. Adam öldü sandım. Yanlış oynadım. Sonra Anivia bir gözümün önünden geçti. Yanlış yaptım. Pardon. Neyse problem değil ya. Top lane'e geri gitmemiz lazım. Acil. Acil acil acil. Kulelerimizin çok fazla gitmesini istemiyoruz abi. Ya kazanırız. Şu an dümdüz adamların üstüne atladım da kesiyorum zaten. Ben şurada bir ayıp ettim. Size sohbet ediyordum. yirmi üç dakika yirmi dört oldu. iki yüz otuz C S'im var ya. Hayvan gibi farm yaptığım için. Bir de şeyi çok kestik. Sion'u. Level'ım on yedi oğlum. Adamları atlasam adamlar hiçbir şey yapamaz lan şu an. Yani takımla oynayacağım şimdi de. Bekleyin geliyorum. Bekleyin geliyorum. Heh. Şimdi kaç benden. Gel bana. Hızlandım zaten hız kesenden. Hız kesen kaç kişiye vurursa o kadar fazla ee, hareket hızı veriyor arkadaşlar. Uuu. Derken oyunumuz da burada bitti. Yani ya bir tık daha late'e de gitmesini isterdim oyun da ben o kadar güçlüyüm ki anasını satayım. Dayanamadılar bana. Bir de hasar tablosuna bakalım abi. Evet arkadaşlar yirmi sekiz K vurmuşum. Ya adamlara bilmiyorum ya. Adamları yanına geldiğimde adamlar benden korkmaya başladı. Yani biz topu çok domine ettik ama Renekton böyle bir şampiyon. Yani erken oyunda adama öyle bir etki yaratabiliyorsun ki adamlar toparlanamıyor oyunda. Ama biz de doğru devam ettik oyunda. İşte minyonumuzdan düşmedik. Kuleleri almaya devam ettik. Karşı ormana girdik. Gerektiğinde takım arkadaşlarımın yanına gittim ama böyle bir aman aman bir takım savaşı dönmediği için üzgünüm. Hani bir tık daha öyle isterdim. Girdiğim ürünler de bu şekilde arkadaşlar. Eğer ki video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Gerçekten yani kazanma oranı en düşük şampiyon olmaması lazım bence. T R sunucusunu seçtiğimde bu şekilde. Hani dünyada en düşük win rate top lane üzerinde Jayce'miş. Genelinde Ezreal'mış ama Türkiye sunucusunda genel olarak Renekton en kötüsüymüş. Yani meta'ya çok uyum sağlamıyor olabilir ama güzel bir şekilde oynayabiliyorsunuz yine yani. Fena değildi yani. Ben severim Renekton'u. Videomuz bu kadar. Eğer hoşunuza gittiyse like, abone olmayı unutmayın. Ben kaçar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.